Bir bağ şehrinde bağcılığın giderek azaldığı bir dönemde, üstelik de Türkiye'nin iki bağcılık araştırma merkezinden birinin olduğu şehirde bu bağcılığın yeri bu değil. Bunu geliştirmek amacıyla Bağcılık Enstitümüzle beraber ve Tarım Müdürlüğümüzle beraber geçen sene yola çıktık. Adım adım ilerliyoruz ama emin adımlarla ilerliyoruz. Önümüzdeki yıllarda bu bölgeyi layık olduğu yere üzüm ve üzüm ürünleriyle getirmeye kararlıyız. Sayın Müdürüm de burada, el birliğiyle çiftçilerimizle beraber bunu başaracağız. Bugün son günü festivalimizin. 2 gündür çok güzel saatler geçirdik. Vatandaşlarımız da ilgi gösterdi. Ama zaman zaman şu sorulara da muhatap olduk. Tekirdağ'da üzüm yetişiyor mu? Onun için bir parça daha üzümü öne çıkaran, belki önümüzdeki sene gastronomik bir katkıyla da uluslararası hale getireceğimiz, adına da Trakya dediğimiz bu festivali çok daha güçlü hale getireceğiz. Ben çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Jüri burada hazır bekliyor. Üzümler de güneşin altında yarışıyorlar. İyi olan kazansın deyip bitirelim.